Çıldırttı beni. Senin Fikret'le görüştüğünden haberin var mıydı?
Fikret'le mi görüşmüş? Niye?
Fikret iti bunu çağırmış, aramızdaki husumeti bitirelim diye.
Gerçekten bitirmek mi istiyor sence?
Tabii ki hayır. Kim bilir ne planlıyordu şerefsiz. Züleyha da aptal gibi tuzağına düşmüş onun.
Ali Rahmet Bey sizinle görüşmek istiyor Demir Bey.
Gelsin.
Buyurun efendim.
Abla sonra görüşürüz, benim kapatmam lazım.
Tamam canım.
Hoş geldin Fekeli.
Hoş bulduk.
Buyur otur. Hayırdır inşallah.
Pek hayır değil Demir. Hayırlı değil.
Fikret mi yine?
Benim artık Fikret diye bir yeğenim yok. Ben onu kalbimden de, evimden de, ocağımdan da sildim. Fikret'in benimle bir alakası kalmadı.
Mesele bu sefer ciddi yani. Hmm. Bu sabah
Ben, ben buraya seni uyarmaya geldim.
Fekeli, eğer Fikret için
Yok, Fikret değil. Ben seni başhekim Ümit Hanım konusunda uyarmaya geldim.
başhekim Ümit Hanım mı?
Hı hı. Bak oğlum, benim bu vaziyetten haberim var.
Ne vaziyeti?
Diyorum ki, Ümit Hanım'la aranızdaki münasebeti ben biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Burası Çukurova Demir. Buranın duvarları camdandır bilirsin. Ayna gibi arkası görünür.
O büyük bir hataydı. Geldi geçti. Şimdi yok öyle bir şey.
Olmasın da zaten. Bu Ümit Hanım Almanya'dayken Fikret'in eski sevgilisiymiş. Bunlar Fikret'le işbirliği içindeler ve seni bitirmek için uğraşıyorlar. Bak Demir, kendine dikkat edeceksin. Kendine mukayyet olacaksın.
Beyim bir saniye.
Demir?
Demek öyle.
Ee, Ayşe Hanım siz gidin, iki üç saat sonra gelin.
Tamam.
Ne demek öyle?
Sen ne iğrenç bir kadınmışsın böyle. Ne ahlaksız, karaktersiz, adi bir kadınmışsın.
Demir ne diyorsun?
Senin gibi adi bir kadına nasıl dokundum ben?
Demir ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne diyorsun?
Allah benim belamı verseydi de sana dokunmasaydım.
Demir sakin ol. Ne oluyor?
Ne planlıyordunuz Fikret'le? He? Neydi amacınız? Nasıl bitirecektiniz beni söyle!
Ne Fikret'i ne diyorsun anlamıyorum ki.
Fikret'le sevgiliymişsin.
Sevgili falan değildik Almanya'da.
Hala inkar etme, söyle bana!
Demir, kim söyledi sana bunu?
Sensiz yaşamaktansa ölürüm dedin. Sensiz yaşayamam dedin. Koştum buraya sen öleceksin diye. Vicdan azabı çekmeyeyim diye. Meğer bütün amacınız düşmanlıkmış. Şantaj.
Demir,
Hiç ağlama. Hiç boş yere ağlama. Çünkü beni kandıramayacaksın bundan sonra.
Demir ben seni çok seviyorum.
Yeter artık! Yeter, yalan söyleyip durma bana.
Demir gerçekten bak gerçekten Fikret'le evet bir şey yaşadık ama anlamsız, önemsiz bir şeydi. Almanya'da oldu bitti. Ondan sonra o... Onun seninle bir meselesi varmış. Çukurova'ya geldi. Sonra beni de ikna etti. Ona yardım etmem için beni ikna etti. Ama ben buraya gelince her şey her şey alt üst oldu Demir. Ben sana aşık oldum. Ben sana öyle aşık oldum ki hiçbir şey yapamadım. Sana asla hiçbir şey yapamam ben sana.
Kes!
Demir ne olur dinle. Şimdi, şimdi sana kötülük yapmıyorum diye Fikret beni tehdit ediyor. Beni öldürmekle tehdit ediyor. Asıl onun tuzağına düşen benim.
Sana verdiğim sözleri tutamadım diye. Yüzüne bile bakamadım utancımdan. Ama sen çok daha fazlasına layıkmışsın.
Bana ne söylersen söyle ama seni sevdiğimi anla Demir.
Kes! Yeter! Senin gibi bir adinin tek bir sözüne bile inanmam. Beni dinle. Hemen bugün Çukurova'dan çekip gideceksin. Seni yarın görmeyeceğim burada.
Demir, Demir ben sensiz yaşayamam, yapma.
Seni burada barındırmam. Ya güzellikle gideceksin ya da ben seni yoluna bilirim.
Demir, Demir ne olur dur. Demir, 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 Demir ne olur dinle beni.
Yeter artık.
Demir, Demir beni, beni, beni böyle bırakıp gidemezsin Demir. Demir, ne olur beni bırakıp gitme.
Çekil yolumdan.
Demir ne yapayım? Ne yapayım istiyorsun? Gideyim Züleyha'ya anlatayım mı her şeyi? Ne yapayım?
Sen hiç zahmet etme. Ben her şeyi anlatacağım çünkü. Çekil.
Demir, Demir!